Tatlı ya. Görmen lazım yani, harika.
Ben geri dönüyorum.
Nereye dönüyorsun?
Kursa döneceğim. Zaten ders daha bitmemiştir.
Ya saçmalama, gazozdan falan mı zehirlendin? Otur şuraya.
Oturmayayım. Hatta bence sen de oturma. Hadi kalk gidelim.
Ya ablacığım iyi değil misin sen?
Değilim. Ya vicdan azabı çekiyorum.
Niye? Kurstan kaçtın diye mi? Yok yok, hakikaten iyi değilsin sen.
Bence sen iyi değilsin. Yani sence ben kurstan kaçtığı için vicdan azabı çekecek birine benziyor muyum?
E tamam işte, ben de o yüzden gülüyorum.
Babam hastayken kaçtığımız için vicdan azabı çekiyorum. Yani yazık. Babacığım orada karantinalarda sürünüyor. Biz burada geyik yapıyoruz ya. Ayıp. Hem üstelik sırf babam da hasta değil. Yani ev nüfusunun yarısından çoğu hasta. Annem haklı. Haylazlık ayrı şey, hayvanlık ayrı şey.
Of ya, iyi halt ettin. Yürü hadi.
Minnoş kardeşim. Hadi.
Hem ya zaten böyle tadı da olmuyor ya. Okuldan kaçıyorsan yakalanma korkusu olacak kardeşim.
Gidiyor musunuz?
Evet, biz kursa geri kaçıyoruz.
Adımız salağa çıkacak biliyorsun değil mi?
Vallahi benimki çıkmış zaten, sen düşün.
Hadi görüşürüz.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.